Hadi poz verin. El sallayın.
Yüzün gelin hadi. Hadi gelin.
Anne fotoğraf.
Çektim. Fotoğraf da çektim. Şimdi video çekiyorum. Gelin bu tarafa doğru.
Gelmiyor. Annem. Maya.
Heh. Tahacığım nerede kaldın sen? Bana bakın, bana bakın. Aferin size. Hifa, Tahacığım aferin size bak. Abiş geldin mi? Abiş denizde yüzdü geldi. Hifa kuşum. Abiş geldi mi? Taha Paşam nasılsın?
Alo, selamünaleyküm.
Nasılsın annem?
İyiyim, teşekkür ederim hacım. Sen nasılsın?
Bakayım bir.
Anladım.
Kum mu oynuyorsunuz şimdi?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bana el sallayın bakayım bir. Hoşçakalın. İyi oynamalar. Kalede yapın olur mu? Hadi bakalım.
Abla.
Olur. Minecraft'lı havlun da yakıyor yalnız ha. Taha Paşam.
Kim onay verdi?
Bebeğim hazır mısın? Hadi bakalım. Önden. Hadi bakalım.
Tabii severdim.
Bak bir şey diyeyim mi? İtmesine gerek yok. Sen yapabilirsin. Hadi bakalım. Bak. Gördün mü? Hah, çırp.
Hadi.
Kolların alttan benim dediğim gibi. Aferin. Ha? Hadi. Hadi bebeğim. Ha? Aferin sana, gördün mü bak.
Çalış.
Ayağımla yiyorum.
Hah, ayaklarını çalıştır bebeğim.
Ayaklarını çalıştır, ayaklarını, bacaklarını. Aferin sana.
İşte bu kadar. Bak nereden nereye geldim bak. Bak eğer e, çok fazla yüzmeyi bilsen, daha çok zaman geçirsek havuzda bence kolluklarsız da yüzeceksin. Herhalde. Yoruldun mu? <laughs> Bayağı bir tur attık. Hifacığım ne yapıyorsun? Ee, soda içelim. Kuzucuklar. Hifa ayağına bir bakayım. Hani at ayak ayak üstüne. At ayak ayak üstüne. Göreyim bir. Oo, abiyle keyfe bak.
<laughs>
Baba.
Oynayacak mısın?
Hifa attı değil mi sana onu?
Ben de aldım. Ben bu sefer size attım.
Nereye, nereye gitti göremiyorum.
Daha daha burada.
Ha, tamam dursun orada. Sen yüz paşam.
İyi, çok rahat.
Çok rahat. Şöyle bir git ileri. <laughs> Aferin bak.
Ama sadece şu sıkıntı var, bu sıkıntı.
Gördün. Ayağını boş bıraktın mı düşersin.
Ne yiyorsun orada sen? Ne yapıyorsun?
Ama gene batırmaz. Kafan düşer sadece. Simitlerin var ya, düşmezsin.
Aa bak ayağımı yaptım, direkt inmeye başladı.
Ya.
Koltuktayken asla asla böyle ayaklarınızı bırakmamanız lazım.
Evet.
Benden öneri. Taha'dan öneriler.
Nasıl acıkmıyor?
Keyif yapıyor. Poşeti kaldırdım diye bana kızdı. Çabuk, anne çabuk. Abi burada yüzecek.